Yola dikkat et. Montunu da giy. Montunu giy. Koşmadan. E, iki bin üç yılında rahmetlik babam e, bu arabayı maddi imkansızlıklarından satmak zorunda kalmıştı. Babam iki bin on sekiz yılında rahmetli olduktan sonra, aracı sattıktan on beş sene sonra yaklaşık, e, ben bu arabayı rahmetlik babamla beraber rüyamda görmeye başladım. Ya bir rüyayı birden fazla görünce insan acaba ya artık düşünmeye başlıyor. Ben bu rüyayı neden görüyorum? Kendisini sorguluyor. Birden çok görünce dedim artık ben bu arabayı bulmaya çalışacağım. Bir de arabanın sağlam olup olmadığını da bilmiyorum. Plakasından dedik bir araştıralım. Plakayı araştırdık. Kahramanmaraş'ın Ilıca beldesinde bir yerde arabamız bulundu. Hemen arkadaşlarımızla beraber gittik arabanın yanına. Arabanın dağ başında sahipleri arabamızla odun taşıyor. Ee, arabanın her tarafı çürümüş. Bu arabayı izniniz olursa tekrar geri satın almak istiyoruz diye. Adamlar tabii şaşırdılar ilk başta. Rüyaları anlatınca ya gerçekten mi böyle bir araba rüyada görülür mü ee, gibi şekilde tepkiler oldu. Dediler ya biz bu arabayı burada kullanıyoruz. Satmamız olmaz. Ee, biz de elimizden geldiğince incitmeden de ya usulünce tekliflerde bulunduk. Dedik istediğiniz başka bir araba varsa gelip bulup onu getirelim. Ee, siz araba gösterin, biz onu sizin için satın alalım. Yeter ki bu arabayı verin. Sağ olsun abilerim bize kapılarını açtı. Sanki bir kız istiyormuş edasınca evinde adamların arabaya müşteri olduk. Dediler satmayacağız. Ee, gerçekten üzüldük. Ee, ya dedik hani bedel önemli değildi. Keşke bir teklif teklifte bulunsaydınız.
Ama dediler ilk satacak olursak size haber veririz dediler. Bize daha fazla zorlamanın doğru olmayacağını düşünerekten vedalaştık. E, aradan bir yıl geçti. Ben tekrar rüya görmeye başladım. Yani bu sefer gördüğüm rüyalar çok gerçekçi, çok duygulu. Ya sabahleyin kalkınca diyorum arkadaş bu araba nedir böyle? Yani tekrar yine rüyama geliyor. Artık dedik bu işin kaçarı yok. Ee, yanımıza da yine iki üç arkadaşımızı aldık. Ee, dediler biraz e, büyüklerimize de soralım. Sonra büyüklerine sordular. Ee, köyde hep birlikte kullandıkları için tek kişiden çıkmıyordu kararı. O yüzden saygı duyduk. Geri bizi kırmadılar. Allah razı olsun diyorum. O günün parasıyla bir miktar söylediler. Biz de hiç kırmadık onları. E, istedikleri miktarı vererekten aldık. Arabanın bir yıl boyunca tekrar tadilatı sürdü. Baştan sona. Şu anın hesabıyla yapacak olursak altı yüz bin lirayı aşıyor. Ee, tabii o zaman yüz elli bin civarında harcamıştım. Şu an yaptıracak olsanız altı yüz bin liranın üstünde. Şu anda e, maskot gibi oldu arabamız. Gerçekten verdiğimiz değeri fazlasıyla gösteriyor. Arabanın orijinal olması bizim için büyük bir avantaj. Nasip olursa ben de bunu kendi oğlum için satın aldım. Ben bu arabada öğrendim araç kullanmayı. Ee, her anında, her marşa basmamda çocukluğumu hatırlıyorum. İçine bindiğimde o çocukluğumdaki kokuyu hala hissediyorum. Manevi değeri çok yüksek. Aynı şeyi şimdi oğlumdan istiyorum. Ee, oğlum şimdi sekiz yaşında. Bu araba onun. İnşallah e, o da bizlerin yaşına daha büyük ileriki yaşlara geldiğinde kendi evlatlarına nasip olursa saklayabilecek kadar iyi bakabilirse saklamasını isterim. Yani Rabbim satmayı gerek duydurmasın inşallah. Garip bir şekilde e, ilk adamları ziyaretimizden sonra bir sene boyunca görmedim. Arabayı gördükten sonra. Çünkü her iki haftaya bir görüyordum. Arabayı satın aldıktan sonra da bugüne kadar e, en azından rahmetli babamla birlikte arabayı görmedim. Öncesine kadar hep ikisini birlikte görüyordum. Arabayı satın aldım. Beraber gördüğüm rüyalar bitti.
Hey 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 hey. Yarası yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla. Bu adam benim babam hey.
Aracımız seksen üç model, altmış üç bin kilometreye yaklaştı. Birçok parçası yüzde seksen oranında orijinal. Özellikle ön konsolumuz kırk bir yıllık fabrikanın taktığı çakmaklık dahil, tuşlar dahil hepsi fabrikanın kullandığı kırk bir yıllık parçalar. Döşemeler haliyle e, yenilendi, kapı işleri filan. Onun haricinde vites topuzları, konsollarımız, direksiyonumuz, fabrikanın taktığı orijinal parçalarımız.
Bunların Türkiye'nin birçok şehrinden bularaktan e, teminini yaptık. Bazen Fransa'ya ulaşmak zorunda kaldık. Birebir orijinal parçalarını kullanmak istediğimiz için ciddi manada uğraştık. E, aracın kaporta aksamı yüzde yüz orijinal. E, şunu parçayı e, yaklaşık otuz beş yıl önce ben kırmıştım. Hala orijinal parça duruyor. Kaporta aksamı, bütün e, detayları orijinal. Aracımız eski Jitem arabalarının e, kullandıkları arabalardan. Aynasızlar diye bilinir. Normalde bu ayna bu aracın fabrika çıkışında yok. Bizim aldığımızda da bu ayna yoktu. Trafik kuralları gereği bunları biz taktırdık sonradan.